Merhaba, benim adım Steve Pekar, New Yorkluyum.
Steve I'm from New York City, and my wife here is.
Bu da benim eşim, Arjantinli olan Anahí Viladrich Pekar. Biz New York'taki City Üniversitesi ve bir kolejde profesörü olarak görev yapıyoruz.
Congratulations with your beautiful baby. What is her name?
Adı Martina. Onu Martin babamın onuruna adlandırdık. Kendisi de, bu arada, Ukrayna'da doğdu.
Hello. <laughs> What was the reason that you turned to a surrogate mother for help?
Çok uzun yıllar denedik. Sanırım on beş yıl. Doğal yollardan çocuk sahibi olmaya çalıştık ve ardından çeşitli tüp bebek yöntemlerini denedik ve bildiğiniz gibi, bazen işler ters gidebiliyor. Burada bulunurken, bizim gibi dünyanın dört bir yanından birçok çiftin olduğunu öğrendik. Birçok kadın ve erkek çocuk sahibi olmak için mücadele ediyor, ancak bu konu hala toplumda bir tabu olarak görünüyor. Genellikle mutlu bir çiftin nasıl çocuk sahibi olduğunu konuşmaya alışığız. Ancak çeşitli nedenlerle neden çocuk sahibi olamadıklarını, ebeveynlik mutluluğunu yaşayamadıklarını konuşmuyoruz.
What were your main criteria when choosing a clinic? Why did you choose BioTexCom?
Neden sizi seçtik? Dediğim gibi, biz profesörüz ve görev yapmak bizim için sıradan bir şeydir. Aslında yaklaşık beş veya altı farklı kliniği araştırdım. Gerekli bilgileri daha ayrıntılı inceledikten sonra, Biotex birinci sıraya çıktı, diğerleri arasında en iyi kliniğidir. Ayrıca, en ünlü Amerikan gazetesinde sizin hakkınızda yazılar yazılmıştır. Ve biliyorsunuz, biz New Yorklular, en son haberleri öğrenmek için her zaman bu gazeteyi okuruz. En popüler Amerikan gazetesi sizin hakkınızda yazdığından, daha fazla bilgi edinmeye karar verdik. O sırada, bu süreci sizinle geçiren çiftleri zaten tanıyorduk. Bu da sizi seçmemize son sebebi oldu.
Did you have any concerns about traveling to Ukraine due to the current situation in the country?
Tekrar, görevimizi yaptık. Haberleri izledik ve neler olup bittiği hakkında olabildiğince fazla bilgi bulmaya çalıştık. Kiev güvenli bir bölge. En iyi hava savunma sistemine sahip. Ve genel olarak medyada olup bitenleri gözlemledim. Kiev'e vardığımızda buranın güvenli bir şehir olduğunu anladık. Bu konuyu New Yorklularla konuştuğumuzda onlara Kiev'deki füze saldırılarından daha fazla insanın New York metrosunda raylara itilerek öldüğüne dair güvence verdim. Onlar da, oh, o zaman o kadar da kötü değilmiş, dediler.
How do you like the situation in general in Kyiv?
Öncelikle, Kiev güzel bir şehir. Daha önce bu şehrin ne kadar güzel olduğunu, tarihini ve en önemlisi, burada yaşayan insanların ne kadar harika olduğunu bilmiyorduk. Sokaklarda, restoranlarda bize çok yardımcı oldular. Çünkü gerçeği söylemek gerekirse, Ukrayna dilimiz pek iyi değil. Ama bu muhteşem bir şehir. Hiçbir savaş belirtisi göremezsiniz ve bu bizi en çok şaşırtan şey oldu. Çünkü evet, Ukrayna hala savaş halinde ama Kiev harika, güvenli ve buradaki insanlar gerçekten muhteşem.
What kind of procedure did you undergo at the clinic?
Prosedürler açısından her şey süper profesyonel yapıldı. Bir yıl önce gelerek sperm örneği verdik. Bunu Lviv'de yapmaya karar verdik. Çünkü buranın da güzel bir şehir olduğunu duymuştum ve orayı da ziyaret etmekten çekinmedik. Oraya gittik ve güzel bir otelde kaldık. Klinik süper profesyonel, süper modern. Lviv'den sonra buraya geldik. Burada tamamen bizimle ilgilendiler. Konaklamadan yemeğe, şoför hizmetlerine kadar her şey dahil.
Do you remember how you learned the news that surrogate mother was pregnant? What were your first thoughts?
Şaşkınlık, hayret ve inanılmaz bir mutluluk, bu inanılmaz hislerin bir karışımıydı. Aslında bu, dünyanın her yerinden taşıyıcı annelik programına ilk kez gelen birçok insan için olduğu gibi bizim için de yeni bir prosedür. Bu bir tür gerçeküstü deneyim. Bu zaten nasıl oldu? Oh, ilk denemede her şeyin yolunda gittiğini vurgulamak istiyoruz. Yani, bu daha da inanılmaz. Çok mutluyduk. Taşıyıcı anneye büyük bir minnettarlık hissettik. Çünkü sadece çocuğu almak için gelmedik. Aynı zamanda onun nasıl olduğunu, hamilelik sırasında güvende olup olmadığını, her şeyin yolunda olup olmadığını öğrenmeye geldik. Gelecekte de onun yanında olmaya hazırız. Eğer bize ihtiyacı olursa, kollarımız ve yardımımız ona açıktır. Biotexcom'un profesyonelliğini vurgulamak istiyorum. Taşıyıcı anneyle rahat bir iletişim kurmamızı sağladı. Hepimiz aynı frekanstaydık.
So there were no difficulties or unexpected moments during the surrogacy process?
Aslında, Anne'nin dediği gibi, kendimizi en şanslı insanlar olarak hissettik. Bu bizim ilk kezdi ve taşıyıcı annelik programının her şeyin ilk seferde yolunda gideceğini garanti etmediğini önceden biliyorduk. Bazen insanlar başarılı olmadan önce iki, üç, dört kez deniyorlar. Ama biz çok şanslıydık. Gerçekten bir kız çocuğu istedik ve üç ay sonra bir kız çocuğumuz olacağını öğrendik. Gerçeği söylemek gerekirse, mutluluktan ağladım.
You have already met your surrogate mother after the delivery.
Uh, do you plan further communication with her?
Gerçekten çok düşündük ve en önemli kriterlerden biri, sürecin bizim için ve onun için kolay olmasını sağlamaktır. İdeal olarak, onunla iletişimde kalmaktan memnuniyet duyarız. Hatta kim bilir, belki de Martina'nın büyük ailesinin bir parçası olmak isteyebilir. Buna tamamen açığız. Nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Çünkü hepimiz farklıyız ve taşıyıcı annelerin ebeveynlerle tanışmak istemediği durumları da duyduk. Taşıyıcı annelerin aile üyeleri haline geldiği durumları da duyduk. Ve bazen, bilirsiniz, ebeveynler ile taşıyıcı anne arasında sadece iş ilişkisi olan durumlar vardır. Her insan farklıdır ve herkes kendi yolunda hareket eder. Çocuklarımızı taşıyan kadınların duygularını ve isteklerini saygı duymalıyız. Taşıyıcı annemizi seviyoruz ve onunla tanıştık. O harika bir insan, küçük Gorditamıza, İspanyolca'da ona tombul diyoruz. Küçük topuzumuza çok iyi baktı. Martina normal bebeklerden biraz daha büyük, bu da onun taşıyıcı anne karnında ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Ama işler nasıl gidecek göreceğiz. Evet, onun bize verdiği en muhteşem hediye olduğunu vurgulamak istiyorum. Birçok macera yaşadım. Örneğin, Antarktika'da. Bir araştırmacı, bilim insanı olarak Antarktika iklimini dört kez inceledim ve keşif gezilerine liderlik ettim. Ama Martina benim için şimdiye kadarki en büyük macerasıdır ve bana bu hediyeyi veren taşıyıcı annemiz de bir macera oldu. Ona yürekten minnettarız. Bu yüzden onunla iletişim kurmaya ve ihtiyaç duyduğu her türlü yardımı sağlamaya açığız.
You dedicated uh, a lullaby for surrogate mother and your baby when Martina was in your belly. What inspired you to create the lullaby?
Daha önce belirttiğim gibi, ben bir iklim bilimciyim. Ancak ilk uzmanlık alanım kompozisyondur. yirmi yaşındayken klasik müzikle uğraşıyordum ve sonra bunu bıraktım ve yeni müziğe geri döndüm. Bir çocuğumuz olacağını öğrendiğimizde çok heyecanlandım. Ve bu parçayı Martina'ya ve taşıyıcı anneye olan minnettarlığımızı ifade eden bir aşk şarkısını yazdım.
I'm gonna play the beginning of, of a piece of music that I wrote that I love very much, um, and I would like to share it with you and, uh, and Martina. I hope you like it.
What recommendations or advice would you give to our potential clients who are also considering surrogacy as a way to become parents?
I will repeat what Steven has said already seven times.
Steven'ın yedi kez söylediği şeyi tekrar edeceğim. Görevinizi yapın.
Do your homework.
Sözlerimizi dikkate alın.
Uh, and take our word for it.
BioTexCom bizim bir numaralı sağlık hizmet sağlayıcımız oldu çünkü siz yalnızca yüksek başarı oranınızla değil, aynı zamanda kurallara titizlikle uymanızla da tanınıyorsunuz.
I mean, biotech became our number one company, or I should say uh, medical uh, service provider, because they have been known for the success rate, but also for the careful ways in which they follow the guidelines.
Bu, hem potansiyel ebeveynler hem de taşıyıcı anneleri için çok önemlidir. Başlangıçta ne bekleyeceğimizi bilmiyorduk, çünkü okyanusun ötesinden savaşın sürdüğü bir ülkeye gidiyorduk.
And, that, and that's very important for surrogate parents. We don't know what to expect.
Ancak hemen sonuca varmayın ve görevinizi yapın.
We're in a different country. We're traveling to a place that is, for better or for worse, experiencing a war.
O zaman burada size saygı, özen ve profesyonellikle davranılacağını göreceksiniz. Ancak nihai kararı verebilecek tek kişi sizsiniz.
So do your homework and learn that here you're going to be treated with respect, care, um, professionalism, and but the only people who can do that is yourself.
Daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız bizimle iletişime geçin. Size deneyimimizi anlatacağım. Çok teşekkür ederim.
I would say contact us if you need more information. <laughs>
Thank you so much.